Bismillahirrahmanirrahim. İsmail Ağa Camii'mizin girişindeki kitabe. Tealallah zehirana bina nev cami vala. Menar-ı nuru rahmet cilvegahı şahidi takva. Tezerrugahı mevcudat-ı alem denilse layıktır. Ki her bir ravzeni bir dest desti taatkar ider ima. Değildir çakı mihrabı tarafı kıblegahından, icabet rahı açmış saliki takva için güya. Nice avize etmez ana kendin beyzayı mehkim. Siracı olmağı için mumdur mihri cihanı ara. Hüdaya iki alemde saadet bula banisi, eğer ki kadri ecrin etti nassı menbena inha. Bunun gibi nice hayrata ya Rab muvaffak kıl, hezaran cayı lillah için ta, lillah eylesin takva için ihya. Çıka takim hatib mihri enveri minberi çerha, ola mahfeli güzini naat hani tasliyet pira. İkamet eyleyüp daim salat-ı cum'ayı şükrin, sufuf-u kutsiyan ihlasla olsun dua güya. Tamam olunca esat lafzan ve manen dedim tarih, yapıldı bin yüz otuz altıda bu mabedi ziba.